Değerli takipçilerim merhaba. Bugün Happy Marketler'deyiz. Happy Market'lerde indirim fiyatlarını paylaşacağız. Hadi videomuza geçelim. Şöyle Happy Center mağazalarında 16'lı tuvalet kağıdı iki katlı diyorlar. Şöyle de Milo 32'li tuvalet kağıdı. Bunların satış fiyatları değerli takipçilerim bu hafta Happy Center mağazalarında Milo'nun 149 lira 95 kuruş. Happy 16'lı ise 99 lira 95 kuruş. Şöyle 6 kilogramlık toz deterjanları var değerli takipçilerim. Bunların ise satış fiyatları 129 lira 95 kuruş bu hafta Happy Center mağazalarında. Şöyle devam ediyoruz. Happy Center'ın sıvı deterjanları var. Şöyle siyahı var, renklileri var gördüğünüz gibi. Bunların ise satış fiyatları hemen söylüyorum. Litre çeşitleri diyor 99 lira 95 kuruş. Şöyle bakalım bu hafta başka daha neler girmiş Happy Center mağazalarında indirime. Happy Center'ın şöyle altılı tuvalet kağıdı havlusu satış fiyatı ise 59 lira 95 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Happy Center'ın dev rulo havluları var. İki katlı diyorlar. Şöyle bakalım başka daha neler var. Şöyle Selpak'ın altılı havlusu da var. Şöyle bir ilerleyelim. Sola'nın 16'lı tuvalet kağıtları ise bunların hepsinin satış fiyatları Selpak'ın altılısı 65 lira 25 kuruş. Happy'nin dev havlusu 39 lira 95 kuruş. Sola bambu tuvalet kağıdı ise 99 lira 95 kuruş bu hafta Happy Center mağazalarında. Şöyle tek sütün lor peynirleri var 500 gram indirime düşmüş 35 lira 95 kuruş. Keskinoğlu piliç salam 700 gram ise 56 lira 95 kuruş. Şöyle Happy Center'ın domates salçaları var 830 gram diyorlar. Bunların ise satış fiyatları hemen söyleyeceğim. Şurada da yan tarafta da Komili'nin ayçiçekleri var 5 litre. Bunların satış fiyatları Happy Center'in 34 lira 50 kuruş. Komili ayçiçek 5 litre ise 199 lira 95 kuruş. Ülker bebe bisküvileri var 800 gram değerli takipçilerim. Bunun ise satış fiyatı 59 lira 95 kuruş bu hafta Happy Center mağazalarında. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Bay bay.